Zamanın ötesindeki yolculuk, kadim bir zamanın gecesi gündüzüne karışan bir noktasında Hz. Musa Rabbine şöyle niyaz etti. Ya Rab, benden daha bilge bir kulun var mı bu yeryüzünde? Ve cevabı rüzgarla geldi, bir sır gibi. Evet, kullarımdan bir kul var ki ona katımızdan bir ilim verdik, Hızır. Musa bu gizemli bilgiyi öğrenince duramadı. Kalbinde yanan hakikat ateşi onu yola çıkmaya mecbur etti. Yanına sadık yardımcısı Yuşa'yı alarak iki denizin birleştiği yere doğru yola koyuldu. Omzunda bir azık torbası, içinde ise ölü bir balık. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Balık, mucizenin habercisiydi. Günler geçti, yollar kayboldu, denizler sustu ve nihayet azık torbasındaki balık denize atladı, can buldu ve sulara karıştı. Bu buluşma noktasının işaretiydi. Orada gözlerinden huzur akan, sakalı gece gibi siyah ve bakışları sanki zamandan bir parça çalan bir adamla karşılaştılar. İşte Hızır'dı bu. Hızır onları dinledi ama bir şart koydu. Ey Musa, benimle geleceksen sabretmelisin. Sorduğun her şey seni sırrın dışına atar. Musa gönlünden gelen bir teslimiyetle kabul etti ve mistik yolculuk başladı. İlk durak, bir gemi. Hızır, masum insanların binip rızık taşıdığı bu geminin bir tahtasını söktü. Musa dayanamayıp sordu, niçin zarar verdin bu gemiye? Hızır sustu ama gözleri uzaklara bakıyordu. Musa'nın sabrı ilk kez sınanmıştı. İkinci durak, oyun oynayan çocuklar. Hızır içlerinden birini öldürdü. Musa yerinden fırladı. Ne yaptın? Günahsız bir cana kıydın. Ve Hızır yine sustu. Gökte yıldızlar titredi. Üçüncü durak, ıssız bir kasaba. İnsanlar soğuk ve açgözlüydü ama Hızır yıkılmak üzere olan bir duvarı tamir etti. Musa şaşkınlıkla sordu. Bize yemek bile vermeyen bu halk için neden uğraştın? Ve işte o an Hızır durdu. Gözlerini Musa'ya çevirdi ve sisli bir sırra pencere açtı. Ey Musa, işte şimdi ayrılma vaktimiz geldi, sabredemedin. Ama bil ki yaptıklarım sana zahirde tuhaf gelse de hakikatte Rabbimin birer emridir. Ve Hızır hakikatin örtüsünü araladı. Gemi zulmeden bir kralın gaspından kurtulsun diyeydi. Çocuk büyüyünce ailesine azap olacaktı. Rabbimiz onlara daha hayırlısını verecekti. Duvarın altında ise yetim çocuklara ait bir hazine vardı. Vakti gelince ortaya çıkacaktı. Söz bitti. Hızır bir sis gibi kayboldu. Musa o anda anladı. Bazı sırlar akılla değil kalple anlaşılır ve sabır ilmin anahtarıdır. Gök sustu, deniz duruldu ve Musa içinden geçen bir dua ile yoluna devam etti. Bu mistik yolculuk sadece olayların değil, hakikatin katmanlarında bir seyahat.